Hand on the game, we are not playing the same. No, we not looking to change. Hand on the wheel, they think we lacking the drive. Boy, you should stay in your lane. Foot on the gas, I do not care if I crash, long as I stick to the plan. What is the plan? I cannot lie for none of you, long as I know who I am. I'm in control, God got his hand on my soul. And if I land, then he got the remote. Made it this far, it's a miracle, miracle. Anything less is cynical, cynical. Staying true, I can't lie in your interview. Tell the truth while you lie with your inner you. And your acting is so hypocritical. In control, nothing more, this is minimum. Can't stop now, I'ma
Benim bulunduğum bölge Adana'nın Yumurtalık ilçesi ve adı üstünde olduğu gibi yumurtalık. Balıklar buraya yumurtlamaya geliyor, çoğalmaya geliyorlar. Balık popülasyonu burada sürekli devam ediyor. Göç balıkları geliyor, bizim meramızın yerel balıkları var. Biz bu sosyal medya sayesinde bunları paylaştığımızda ya Ercan abi ne yapıyorsun ya? Çekim yapıyoruz burada ya. Bacakları açarak yürü şöyle. Benim bulunduğum bölge e, balık popülasyonu olarak çok çeşitli balıkların e, uğradığı, adı üstünde Yumurtalık, Adana'nın Yumurtalık ilçesi. Bu bölgede göç balıkları olsun, bizim meramızın e, kendi balıkları olsun, endemik türlerimiz olsun, balık çeşitliliği çok fazla. Dolayısıyla sosyal medyada bunları paylaşınca insanlardan şöyle bir talep geldi. E, yanına gelebilir miyiz, beraber av yapabilir miyiz? Ve bu sayede Türkiye genelinde, hatta yurt dışından bile bir sürü arkadaşım oldu. Çok güzel insanlarla tanıştım. Çok komik hikayelerimiz oldu. Çünkü hepsi farklı farklı kültürlerin insanları. Bir yerde anlaştığımız şey denizin üstünde olmak, beraber olta atmak ve birlikte olta atmaktan çok keyif aldığım insanlar oldu. Arkadaşlarınız da sizin gibi olta meraklısıysa gerçekten vakitin nasıl geçtiğini anlamıyorsunuz.
Nasıl balık durumu abi?
Balık durumu iyi abicim. Var.
Gelir gelmez balıkla karşıladım bizi. Güzel balık ya. Neyle tuttun abi bunu?
E, pembe beş numara abi. Fiş altmış gram.
Nasıl bu aralar Mehmet abi balık durumu?
Balık durumu biraz zayıf ama oluyor. Tek tük de olsa.
Sular mı?
Su çok düşüyor. Her yıl bu dönemde düşüyor. Biraz fazla düşüyor. O yüzden ama gelişler başladı. Yani kofanalar.
Balık canlı da.
Balık canlı. Yeni aldık abi. Siz geldiniz diye.
Tuzla mı yapacaksın onu bize?
Valla tuzlarız isterseniz, fırınlarız. Kum lagosu ve bu yeşil gözlü oluyor abi.
Şu an şey döndü işte.
Sizin burada çok çıkıyor değil mi abi?
Evet, genel olarak çıkıyor abi. Limit altı olanları geri bırakıyoruz. Çoğalsınlar diye. Kum lagosu, orfoz, bunları hep bırakıyoruz zaten.
Ercan abi de yedek fotoğrafçımız.
Büküver. Bir fotoğraf çekeceğim abi. Evet. Aynen abi.
Bizden özeniyor.
Sen paçalı gezerken ben fotoğraf çekiyordum Özgür Bey.
Ee,
Kaldır abi balığı biraz. Evet. Biraz daha. Çok güzel.
abi sen balığı bırak gel bizim ekibe. Gelir gelmez.
Resmen.
İşte balıkçı evine gelince balıkla karşılaşıyorsun.
Hayır canlı ha balıklar.
Hayvan da koz, poz verdi ama resmen.
Bakayım.
Vallahi ya canım benim ya.
Vay. Güzel çekmiş ama ha. Benden iyi.
Çok güzel. O renkler de güzel çıkmış.
Yani burası tam bir balıkçı evi diyebilir miyiz? Direkt balıkla karşılandık. Hem de canlı.
Canlı evet.
Mehmet. Karnımız aç hadi.
Ka- karada,
Sucuklu
Hemen.
karada bile canlı balık.
yumurta yap bana.
Hemen abiciğim. Hemen.
Ağaç mı kessin? Uyandı Ercan abi, uyandı. Rahat ol dayı. Aynen dayı, startı ver.
Bunun içine şey yapıyordu.
Duyuyor musun?
Evet.
Sen şuraya asayım mı?
Hayır baba, anne beni içeriye atıyordu şöyle.
Yok yok.
Şu an Ahmet abinin mekanına geldik yine. Ahmet Uğurluçimen Adana'nın en bilindik olta balıkçılarından bir tanesi. Daha önce zaten gelmiştik. Ee, bayağı bir beş bölüm çektik burada. Onun dışında da ara sıra gelip gittiğimiz bir yer. Burası tam anlamıyla bir balıkçı evi. Ahmet abi yavaş yavaş biz geldiğimizden beri bayağı değiştirdi burayı. Ee, denizin kenarında bir balıkçı evi nasıl olunur? Tam anlamıyla örneği A'dan Z'ye burası diyebilirim.
Şimdi günde bir tane bira içiyor Ahmet abi. Sabah kalkıyor. Bak hareket bu.
Çalışmışım diyor.
Kalkıyor.
Çok mu içtim diyor.
Bu son bira içmeyecekti. Bir tane içti.
Baba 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 baba.
İlki sonu aynıydı zaten. İlk ve sondu yani.
Pırıl pırıl bir adam ya.
Çok sağ olun.
O son bira içmeyecektin Ercan abi. Ahmet abi. Görünmüyorsun da.
Nereye gidiyoruz abi?
Ben görünmeyen kahraman.
Şu anda Gölovası barınağına gidiyoruz. A- balıkçı barınağına. Botları oraya bağladık çünkü su biraz düşük.
Wow! Come on and groove along. I said, baby, I know you're on a roll. Sweet honey, let's take it real slow. You know we got what you need, baby. So take it, move along. I said we got what you need, honey. Come and groove along.
Come on. Mm, rolling on the highway. He's up now.
Kime?
Come on. And move along.
Allah. Oh bastı. Bir daha bastı Mehmet, gördüm. Aldı. Aldı. Oo süper. Açık. Açık. Ay. Oba.
Tebrikler abi.
Tebrikler. Ne bu abi? Lanina.
Aynen şeffaf.
Demiştin şeffaf ayı basıyor diye.
Şeyi gidişi çok iyi ya. Ama bastı alamadı abi. Ama bastı alamadı.
Bir daha.
Bir daha. Benimkine basayım mı?
Yok. Benimkine gelmedi.
İki kere bastı alamadı abi.
Aha.
Bu sefer aldı mı?
Yok.
Oh, oh.
Aldı.
Oh.
Kepçe burada.
Of, arkasındakileri görüyor musun?
Bu tarafa al abi. Bu tarafa. Çok iyi abi.
Tebrikler.
Biraz şöyle tut abi.
Böyle mi?
Biraz.
Su, bu, her şey var.
Bugün Laguna tam bir ağızlamış ya Ahmet abi, görüyor musun?
Tam yutturdum ama.
Pro yapmış, yutturmuşsun abi.
Aa, süper oldu.
Kandıran bizden değildir Ahmet abi. Kandıran bizden değildir Ahmet abi.
O tarafta alalım.
Abi Ahmet Dönmez tuttu bu balığı.
Nasıldı abi?
Vallahi çok keyifliydi. Bayağı bir kandırmak için zorladık. Öyle çok çok istekli ama tutturamıyor yemi nedense. Değil mi Ahmet?
Bunlara öğreteceğiz yüzmeyi Ahmet abi. Biraz evet, nasıl tutturacağını öğreteceğiz.
Nasıl tutturması gerektiğini
Biraz sonra. Aha basıyor, aldı.
aldı.
İkili Ahmet abi galiba bu. Evet ikili.
Hadi canım.
Yok bir mi? Oh, bir. Çek Özgür sen baba. İkili oldu Ahmet abi. Gel kepçeli Ahmet abi.
Hadi ya.
Vallahi ikili oldu.
Bunu bırakayım mı yere?
He? Bırak bırak abi. Ya da alayım ya.
Ayağına ayağına dikkat et.
Bir git, gördün mü? Gördüm. Vay be. Bak liderimi kapat.
Eyvah, eyvah.
Ahmet abi biri gitti. İkiliyi çekebildin mi?
Abi onları kenara. Anlat Ahmet abi.
Evet, çok güzel bir lüfer avı oluyor. Ee, gerçekten ikiliydi bu balık. Yalnız botu alamadık bir tanesini. Düşürdük. Şimdi onu da yakalayacağız. Peşindeyiz. Gerçekten çok güzel bir balık.
Lider koptu galiba.
Evet, lider e, diğer arkadaşı saldırınca ağızdan. Çünkü biri buradan ağızlamış. Öteki de ağzındaki maketten, yani yemden bir parça da ben kopartayım diye e, saldırdı. Aslında maketten, yani balıktan bir parça alayım diye saldırdı. Liderimi kesti. Allah'tan alabildik balığı.
Sonra bota doğru yaklaşırken alttan bir tanesi daha vurdu. Gene ikili oldu. Ama bota almak na- nasip olmadı tabii. Birini alabildik.
Kepçeleseydik alırdık.
Ya kepçe tabii, evet. Ya
Da işte fotoğraf çekerken geldi öbürünü.
Özgürcüm, kepçeci zayıf mı demek istedin? Mehmet, Ercan abi ikili aldık. Bir tanesi burada düştü. Hey ya. Smokey Joe. Smokey Joe kardeş.
Aha bastı. Bastı. Hoppa.
Çok güzel balık ha.
Hoppa.
Yavaş. Allah be. Al tabii Ercan abi, arkasına at onun onlar. Abi kameranın öbür tarafına geçsin ha.
Dur şöyle bir. Yemlere bak, dört tane yem geliyor. O büyük balık ya o.
Çok güzeldi ya. Ahmet abi de.
Çok güzel balıktı be.
Altında abi basacak.
Evet, arkasında görüyorum.
Neyse altında altında.
Hadi.
Alacak.
Hadi. Aldı.
Tamam abi.
Aldı. Ah gitti.
Vay be. Ne güzel aldı ha.
Güzel balıktı. Güzel balıktı. Ay! Oo, oo. Hadi bakalım.
Ha ben bunu alırım abi. Şöyle.
Arkasında sürü de var.
Sürü de var.
Çok güzel. Çok güzel.
Ercan abi. Gel abicim gel, yemi vurma yere gel. Abicim senin çıkarttığın sürüden bir tane de aldım.
Evet, aynen. Biz kaçırdık, sen aldın. Helal olsun. Eline sağlık.
Abicim yine yemimiz aynı şeffaf.
Yakışır. Lanina şeffaf çalışıyor bugün. Ben beyaza, beyaza inat edeceğim.
Yok alır, o da alır abi.
Alır. Aldı da zaten de kaçırdık. Beyaz her zaman bana daha banko be.
Kamışın da sert abi ha.
Ha?
Kamışın sert. Ne abi kamışın?
Şey abi.
Fujin Crow değil mi?
New Crow yirmi altmış.
Tasmayı vurdum balık bir metre sıçradı sudan.
Cemil gelmiş. Beni ne beklemediniz diyor.
Yarım saat erken gelseydi ya.
Cemil kim diyeyim?
Hmm.
Abi Cemil geç kaldı. Onu almadık bota. Şu anda karada. Yani şu av bırakılır, Cemil alınır mı abi şimdi gidip yani?
Ahmetciğim Cemil kim?
Oraya bak. Aha.
Arkasındakileri görüyor musun? Oo. Vay vay vay.
Start recording.
<laughs> Oo, çok cabbar çıktı be. Ahmet.
Start recording.
Oo, oo.
Kafadan almış abi.
Evet. Oo, çok.
Biraz sar abi.
Hop.
Alacağım.
Diyorduk, balık atladı. Yani bu bir işaret bence. Yani Cemil'i almayın diyor balık yani. Hayır diyor.
Aldı.
Yaklaştık. Kameraya basayım mı?
Açtım.
Açtık. Hadi abim.
Peşindekilere bak, peşindekilere bak, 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 bak.
Kaç tane ağzından alacak ha yemi sen resmen.
Haydi.
Gelsin abi.
Sen de.
Ben de abi. Tebrikler abiciğim. Ercan abi.
Eyvallah kardeşim.
En son dedim beyaza bastıracağım dedim. Bastırdın abi. <laughs> Enselemişsin.
Enselemişim onu. Enselemişim.
Peşinden gelirken aa yemden çıkmış.
Ver. Dur bir dakika.
Bırak.
Tamam.
Ben buradan çıkartıyorum yemi.
Eyvallah. Ağzımdan çıktı ama yem.
Kendine beyaz.
Oh yeah, whoa. Look, they can never keep me down, I'm going. And if I ever fail, just know I'll go again. I never quit, cause I know that every loss may lead to another win. I'm going up. I, I bet when I land, they gon' tell me it's luck again. See that I'm winning, it's harder to watch. I'm setting the stage, you should give me my props. You ain't got no soul, you lacking the spirit. You talk out your neck, I'ma show you I'm with it. I would really hate for you to sit and watch me win again and win again and win again. I know it's probably getting on me and when a synonym. So if I ever win again, just know I did the minimum. I didn't have to sell my soul. Oh, yeah. Please don't play no games with me. It was never about the fame to me. They needed the best, so they came to me. Who the best in this thing? Tell them, yeah, that's me. Tell them, tell them who bring the vibe, say, yeah, that's me. Who make it flip, make it bang, ooh, yeah, that's me. Who make the party feel alive, tell them, yeah, that's me. My girl so proud of your boy when they ask, is that Yeah, that's me. And if I'm taking a shot, I don't miss. Who knew I would be?
Hoş bulduk Ali abi, ne haber? İyi, sen ne yapıyorsun? Ha?
İyi ki çekim için getirmişsin. Ağza giymeyecektim.
Neyi?
Gel abi gel.
Oğlum bu yeni değil ki. Yeni, yeni mi bu? Zırto.
Ne abi?
Ha, kıyafetlerini niye getirmiyorsun?
Seni biz alacağız ya.
Öyle mi?
Tabii tabii.
Avlanmak istiyorsan Ali abiyle avlan, sevişiyorsanız.
Ben de versene abi. Beyaz.
Akşamüstü orada oluyor mu akşamüstü? Akşamüstü oraya mı gidelim?
Ercai.
Cemil neredesin sen?
Tombalaya devam.
Abi abi.
Cemil hoş geldin.
Dayı telefonları niye açmıyorsun, arıyorsun?
Dayı balık ikili üçlü nasıl açayım?
Ya hadi bırak Allah aşkına.
Elimiz kolumuz balıktı.
Elimiz kolumuz balık doldu kardeş. Özgür dedi boş ver Cemil'i dedi.
Doğru, zaten ona söyledim akşam suya yetişeceğim diye. O kadar iplememiş ki.
Boş ver Cemil abi, otobüse binsin gelsin dedi.
Dayı ben seni biliyorum. Ta Taksiye bindi geldi zaten Ali Seher'le.
Beni evinden aldırdık, daha ne istiyorsun?
Oo, aldı. Hoppa, o nasıl almak be? Helal. Ulan sarı kanat lan bu.
Bırakayım abi.
Eline sağlık.
Gel bakalım abi, iyi bak.
Aha.
Hadi be aldım vallahi.
Aldı. Aldı.
Ağzına
Hop.
zorladım vallahi abi. İpimize dolaşmayalım birbirimize. Atırım ben bunu içeri alırım abi ya. Ama
Alayım mı kepçeyi?
Bekle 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 bekle.
sıçrarsa epeyce dolaştıracak abi. Kaldırın.
Ben kaldırdım. Gel.
Sen de kaldır.
Sen de kaldır Cemil. Tamam. Kepçe nerede?
Vallahi verseniz iyi olur. Geldi balık.
Kepçe.
Al abi şunu.
Getir getir, büyük. Büyük. Havada yakalarım onu. <laughs> Helal Mehmet.
Abicim yemi yutmuş ya.
Neredesin Mehmet?
Benim benim
Heh, tamam, okey, sıkıntı yok. Oo, oo, harika bastım be.
gördüm abi. Harika balık. Tamam gördüm.
Lan dedim, şuradayken basar mı dedim.
Çok iyi be ama var ya, öttürdü namussuz, direkt daldı. Mehmet güzel balık.
Çok güzel balık gördüm abi.
Zıplama bebeğim. Zıplama bebeğim. <laughs> Gel. Oo. Onun peşindekine bak sen, peşindekine. Peşindekilere bak. Hayvanı yiyecekler. Kaçma lan. Kaçma, ne olur kaçma, gel.
Hava ver abi birazcık.
Açık kal ama yeteri kadar. Cemil kepçele bunu bak sakın.
Abi vallahi yok, getir. Yaklaştır abi.
Geliyor Cemil.
Getir abi.
Geliyor Cemil. Geliyor Cemil. Geliyor Cemil.
İzle.
Kofana mısın sen? Sen büyüdün kofana mı oldun sen bakayım? Anam bu ne lan? Maşallah maşallah. Ee.
Kepçe iptal abi. Tamam. Nasıl ki sen çekecek misin abi? Nasıl çekeyim abi?
Şimdi çok güzel fotoğraf istiyorum sizden ona göre.
Ay arkadaş.
Bizi niye çağırmıyorsun?
Ercan abi hani kardeşlik?
Hiç aklımıza gelmedi.
Hani? Yok aklınıza gelmişizdir. Geliriz diye ödünüz kopmuştur değil mi?
Aman görmesinler falan.
Dayı bira var mı ya? Var dayı.
E ver de içelim.
Uzaklarda arama Ahmetciğim.
Ya görüyorsun değil mi abi İrlandalı'yı?
Abi.
All black, M Z, still screaming out of that chain gang. Gang, old man, old school, young jam, all black, M Z, still screaming out of that chain gang. And you got a girl right now. And you got a girl right now. No rush, go on move. Back and forth, push and shove. Make your peace and love turn to peace and gloves. Now you got a girl right now. No rush, go on move down. Back and forth, push and shove. Make your peace and love turn to peace and now you got a girl right now. No rush, go on move. Back and forth, push and shove. Make your peace and love turn to peace and gloves. Now you got a girl right now.
Şu an durum iki iki Ahmet abi.
Aynen.
Ya iki buçuk olmaz. iki yirmi beşti bu gerçi de.
Olmaz.
Değil mi Özgür?
Minnoş ya.
Bu küçüktü.
Bu küçüktü ya. iki yirmi beşti yani. Ahmet abi iki balık tuttu. Ben iki balık tuttum. O balığı bırakmasaydık Ahmet abi üç tuttum diyecekti ama bırakmadı. Şu an iki iki durum.
Hemen bir ayak oyunuyla bir
Evet abi. Yanağından almış Ahmet abi. Küçük bir balık. Çok fazla büyük değil.
kaldırıp alayım mı?
Yavaş yavaş kaldır abi. Ben kepçeleyeceğim. Şöyle. Evet. Küçük bir lüfer. Salalım mı abi?
Alalım.
Dur.
Penseyi vereyim mi?
Dur abi, şuradan tutacağım. Zarar vermeden.
Peki.
Evet. Penseyle şey yapmayalım da abi, zarar vermeyelim.
Tamam.
Çok güzel bir lüfer.
Evet.
Şöyle göstereyim. Kalbi de pıt pıt atıyor.
Back and forth, push and shove. Make your peace and love turn to peace and gloves. Now you gotta do a run up.
Je n'ai pas l'argent
Bunlar nedir ya?
pour avoir tous ces gens
Bunlar evet, bugün sizin
Aa, tuttuğumuz balıklar.
à mes pieds scandant, vénérant et chantant
tuttuğunuz balıklar abicim. Şimdi afiyetle
Kedi kız.
mon nom et mon talent.
yiyeceğiz. Çekil Şila.
Je n'ai pas la thune
Kedi gitsin diye kediye su tutuyorum ya.
pour t'emmener sur la lune,
Kapıyı kapat diyor.
dire bonjour à Saturne, admirer la lagune, Vénus et Neptune.
Oo, Ahmet Baba.
Mais moi j'ai plein d'amour, des sentiments qui n'ont pas cours en euros, en dollars.
Minik dilimlerseniz kızartırım abi. Otursun. Yemeğe başlasın abi. İn aşağıya.
Aslında bu
İşte burayı teli kapattık ya abi.
Ahmet abi iyi oyuncu diyorsun.
Kesin. Onda yetenek var.
Ahmet abi tiyatral yeteneği yüksek.
Var.
Mesela Cemil diyor ki daha çok muhabbet edin videolarda diyor.
Evet.
O zaman evet.
Hadi başla.
Kamera şey gibi olmadı mı? Hani sen bakarken söylemiyorum gibi.
Ama var ya bugün ben en çok şeye güldüm. Harbiden bak olay şöyle oldu. Balık vuruyor aksiyon falan. Telefon çalıyor tamam mı sürekli. Bir çaldı bir başkasının çaldı ama telefona bakamıyorlar.
Evet bak yani bakamıyorlar değil, bakmıyorlar.
Ve Ahmet abi dedi ki Cemil ne oldu dedi bize.
Bakmıyorlar.
Ahmet abi dedi ki Cemil ne oldu dedi. Arayan Cemil mi acaba dedi.
Yani adamlar abi ayıptır ya insan <clears throat> yoldan geliyorum öldüm belki başıma bir iş geldi yok balık yiyecek ya.
Tam o sıra Ahmet abiye balık basıyordu.
<laughs> Cemil önemli değil yani.
Ahmet abi dedi ki Cemil kim dedi yani. Direkt.
Doğrudur yani.
Saniyesine bak, hiç tereddüt etmedi.
Kofana var Cemil kim diyor.
Cemil gelmiş. Beni ne beklemediniz diyor.
Cemil kim diye.
Abi Cemil geç kaldı. Onu almadık bota. Şu anda karada. Yani şu av bırakılır, Cemil alınır mı abi şimdi gidip yani?
Ahmetciğim Cemil kim?
Sonra Ahmet abi dedi ki Cemil dedi aha bu dedi. Gelen balığı gösterdi.
Delili mi gene Ahmet?
Ahmet abi çalışıyor ya.
Evet koşturuyor. Madenci gibi. Dur şapka nerede? Lamba nerede?
Ne yapıyoruz Ahmet abi şu an?
Mangal. Lüfer ızgara.
Onun üstüne çıkıyorlar ki.
Ya balığı tuttuk şimdi.
İyi abi, çok şükür. Tuttuk. Yiyeceğiz abiciğim. Afiyetle yiyeceğiz.
Forma hala üzerinde.
Üzerimde abi, çıkartmadım ben.
Tam takım.
Tam takım hazırım her an.
Yani burası abi balıkçı evi diyebilir miyiz?
Evet. Aynen abi. Balık evi.
Balık evi, balık balık.
Balık evi.
Nasıl olur balık evi?
Balık evi böyle olur abi işte.
Her yer balık.
Her yer balık olur.
Her şey balıkla ilgili.
Evet.
O saat yok.
Bir an durdu.
Arda arda bassa bir sürü aksiyon çekecektik daha.
Evet, rüzgar azaldı. Rüzgar azalmasa daha çok tutardık.
Ha.
Rüzgar azalınca kesti hayvanı.
Evet. Çok keyif verdi ama bölüm bölüm verdi yani.
Çok güzeldi. Evet.
Çok daha güzel.
Yine de çok balık yakaladık yani. Çok güzel balıklar yakaladık. Yani küçüğü de vardı, çok büyüğü de vardı.
Evet.
Çok güzeldi.
Yani birkaç tane çok büyük hareket.
Granyoz bulur muyuz?
Yarın buluruz. Ya da birazdan bulabiliriz.
Birazdan bir şey bulamayız. Birazdan <laughs> sanırım sadece
İstediğin an adımımızı atarız. Denizdeyiz abi, meradayız. Yakalarız yani.
ilgili oltalar, yemler.
Evet. Her şey balık. Hayatımız balık abi.